Cümleten selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza. Şöyle şuradan ben bir şarj makinesini alayım. Vallahi bugün evim yine ıssız kaldı. Yeleğim şurada. <coughs> Bugün yine evim ıssız. Şöyle çın çın çınlıyor. Herkes gitti. Oğuzhan'ın işi varmış. Emoşum sabahına 8'de gitti erkenden. Kaan'ım da işe gitti. Cansum da akşam gitti. Şöyle evim yine ıssızlığa büründü. Vallahi hiç güzel olmuyor böyle. Daha evim barkımı da toplamadım. Aslında akşam Emoşum her taraflarımı temizledi. Dün Cansum'la birlikte temizlediler. Allah ikisinden de bin kere razı olsun. Şöyle. Ben de yine şu dimilerimi, kazaklarımı giydim. Ahır kıyafetlerim. Saman basıyorum. Bir de ne alacaktım? Bugün günlerden saman günü yine. Dün çocuklar var diye basmamıştım. Yani basamadım daha doğrusu. Çünkü çocukları avuttum. Zeynoş'umu, Ömer'imi, Cansu'mun anneminem de Allah razı olsun. Evin barkımı temizlediler. Patateslerimi dışarıya çıkardılar. Ondan sonra yatak odamı temizlediler. Oradaki halıları malları kaldırdılar. Öbür tarafı temizlediler derken bayağı yazık. İşleri hiç bitmedi. Kurban oldum Allah'ım. Evlatları da onlara yapsın inşallah. Vallahi evlat gibisi yok işte. Şöyle şu soba kovam eskimiş, bunu da atacağım. Şunu da dolduracağım. Şuraya da yükselgili evcik yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Ben de yine samanlığımdayım. Dünden evim barkımı gördüler gümüşler gibi. Ellerine kollarına sağlık yavrularımın. Allah'ım gözlerine yaş, ayaklarına taş değdirmesin inşallah. Ben de evim barkım temizken dedim. Buraları süpürdüm şöyle. Gördüğünüz gibi şuraya pasak biriktirdim. El arabayla onu alacağım. Şuralarımızı hep süpürdüm. Şöyle buraya da doldurdum. O da dökülecek. Şunlar da eldivenlerim. Eldivenlerimi de alıp. Söylediğim gibi samanla uğraşıyorum bugün. Şuralar süpürülecek daha. Şuralarda süpüreceğim biraz sonra. Ahırımızın kupresini atacağım diyeyim kibarca. Şunları buradan süpürüp atacağım. İneklerim içeride. Daha öğlen yemi samanı vermedim bunlara. Sabahki verdiğimle duruyorlar. Şöyle. Şurada da samanlarımı şöyle basıyorum. Bayağı şuradaki samanı bitirmek üzereyim. Kara göründü artık oradan. Şöyle.
Şöyle bastım şunları hep. Şu arka tarafa da dolandırdım. Anahtarım da ikide bir de düşüyor. Şöyle 3-4 torbam kaldı. Buraları süpüreceğim tekrardan. Şu yeşil balyaları da şunları samanlığa götürüyorum onları da. Çok fazla getirmiş eşim o zaman onları. Şimdi bir balya bundan, şu sarıdan bir balya yeşilden katıyorum. Tanalara ondan dolduruyorum. İneğe de sade beyaz balyadan dolduruyorum. O yüzden beni biraz uğraştırıyor, zor oluyor ama olsun. Vallahi dün evimizin içi şen şakrak, çoluk çocuk, gürültü, patırtı çok iyiydi. Bugün hiç kimsecikleri yok. Herkes yerine dağıldı. Allah'ım yerlerine yakıştırsın inşallah. Ama böyle insana bir burukluk geliyor. Hani çoluğun çocuğun evde oldu mu çok güzel oluyor. Şenleniyorsun. Onlar gitti mi boşalıveriyor evimizin içi. Allah'ım canlarını sağ etsin inşallah. Sürekli geliyorlar. Beni yalnız bırakmıyorlar. Geçen hafta da Fatoş'um geldiler, Kazım'la ikisi. Allah razı olsun. Onlar da iyilerdi. Beraber yedik içtik. Ondan sonra gittiler. Haftaya da yine onlar gelir belki, bilmiyorum. İnşallah gelirler. Emoş'un bu gidişinden artık 2 hafta ne sonra gelir. Hemen gelmez. <clears throat> Böyle işte canlar. Ben şimdi şu samanın bir basım. Şöyle 5 torbam kalmış. Onlar da basım. Bitireceğim samanı şimdi. Ondan sonra da ahır görmeye gireceğim. Böyle işte canlar. İşlerimi bitirim. Tekrar videomuzun sonunda görüşmek dileğiyle. Evet canlar, hala ben saman basmaya devam ediyorum. Şöyle. Saman çilesi henüz bitmedi. Vallahi aslında bitirdiydim de 5-6 torba daha getirdim. Onu da bastım da. En az 3 gün daha fazla gitsin. Her gün her gün samana girmek istemiyorum. Zor oluyor bunun tozunda, toprağında katlanması. <clears throat> En başta boğazımıza doluyor işte gördüğünüz gibi. <coughs> Bir içinden bir dikenler çıkıyor bak hele. Bunu hayvanlar nasıl yesin yazık.
İnekler de acıktı. Öğlen oldu. Saat 12 olmuş. Eskiden davallarımız olurdu. Onlara nasıl saman basardık, nasıl saman basardım yine ben tek başıma. Davar da daha çok yirdi. Bugüne bir torba sabah yiyor, bir torba akşam yiyor hayvanlar. Şöyle. Tamam. Yeşilden bir daha döksem mi ki? Kat kat geliyor bu da, kat kat. Bayağı tozlu bir iş bu ama böyle bir basınca da bayağı epey yiyorlar hayvanlar. Buralarımızı süpüreceğim daha.
Şöyle hayvanlarımızın yoncalarını verim içeriye girince. Ne kızım, ne kızım, ne? Ne kızlarım? Dön bakalım arkanı dön. Dön. Bana ne çarpma da. Kaç. Kaç. Üstümün başımın samanıyla. Bunları doyurum. Kaç. Kaç kızım. Kızım kaç. Kaçmıyor, önüne dikeliyor. Küçük sarıtana. Alın bakın. Şu kalanı da size verim. Bunda saman da katkılı. Buradan iki torba saman götürsem, şey torba götürsem de orada samanı da bassam. Koş bakalım kızım. Al. Şimdi şu içerideki tersimizi de atalım. Şöyle sizinle beraber. Hayvanlarımız orada samanını yesin. Kuruyoruz.
Dur yavrum. Böyle taşıyor kız. Kendi kendinden korkuyor. Şöyle videomuzu durdurup şimdi şu el arabamızda yıkayayım. Samanı kele üstüm başım. Bir de susadım. Yandı ağzım dilim. Samanın şeysi kuruttu vallahi. El arabasında bir benzer sudan geçiriyorum canlar. Çünkü ahırın ineklerin sidiği bunu çürütüyor arabayı. Onun için bunu her gün her gün böyle attıkça yıkıyorum tersini. <coughs> Her yerini değil de bir içini yıkıyorum. Dışı kalıyor tabi. Dışının da bir şuralarında var da. Buralarında <coughs> dökerken oluyor.
Şu eldivenlerimi de artık çıkarım. Üstüm başım saman hep görüyorsunuz. Şunlar burada kurusun. Kaşım gözüm hep saman. Kafam kipriğim, sür saçlarımın üstü. Yemenimin üstüne hep saman. Sabahları soğuk oluyor. Bu kazağımı ahıra giydim artık. Sabahın kırağa dönüyor orta. Çoraplarımı da attım. Dün şöyle tandır evimi de güzelce temizledim. Tolladım, topladım buraları. Şu patatesleri doğrayacağım ineğe biraz sonra. Öbür patateslerimizi de şuraya getirdim. Üstlerini örttüm telizine. Şunlar da boşalan yem torbalarımız. Şunlar da eşimin tulumuyla kocuğu ahıra girerken onlar giyiyordu. Ben de giymek istiyorum ama bana pek büyük geliyor o altındaki şey. Şu tulum ne turuncu olan. Bayağı bir büyük paçalar yerlerde sürünüyor. O yüzden giyemiyorum. Bismillah. Bakın. Motorumu şarja taktıydım akşam. 7 saatte taktım bayağı. O da doldu mu bilmiyorum. Dolmamış herhalde. Bir hırıltı geldi ama. Hayırlısı olsun bakalım. Bıçak getirim gelip şu onları bir doğrayayım, inekler şişini yiyene kadar yoncasını. Ondan sonra da onlara su vereceğim. Ahırda işim öylece bitecek. Tertemiz oldu burası da vallahi mis gibi. Hani derler ya, görülen işin kötüsü olmaz diye şuraları süpürdüm. Şöyle buralar hep şeydi. Balya dökmüşmüş eşim gitmeden önce. O şeye şimdi bastığım şu büyük ahırımıza, gördüğünüz şu büyük ahıra kaydı hep balyaları. Sana zor olmasın diye her zamanki gibi yine beni düşünür. Ta oradan getirip gelmediği buradan hep yanımıza kaydı yani. Ahırımızın dibine kaydı eşyalarımızı. Ben de oradan alıp alıp basıp veriyorum hayvanlara, iyi oluyor. Ben şimdi bıçak alım gelim evden. Ondan sonra tekrardan videomuzun devamında görüşürük. Şurada saman var, bir torba, o basılacak. Ona bir şey getirim, torba getirim gelim. Elim samana girmişken, üstüm başım basarken onu da yapın. Bir de su içeyim. Çok susadım. Susuzluktan yandı dilim damağım vallahi. Saman da iyice şey diyor, şap şap. Çok kötü oluyor samanın tozu.
Ama yine de bastım, şükürler olsun, o bayağı gider. Bayağı 3 hafta niye gider iyi bize o bastığım samanlar. 3 hafta sonra Allah nasip ederse bir daha basarım. Öyle öyle İdare ederiz işte artık. Evet canlarım, ben işlerimi tamamen bitirdim. Evime daha yeni çıktım. İkindin okundu. Daha yeni okundu. Bayağı bir iş gördüm. Vallahi bugün hiç işim bitmedi. Daha şu oradaki samanı da basamadım. Şöyle gördüğünüz gibi oradaki de duruyor. Bir torba gelir gelmez orada saman var. Bir de yonca var. 2 güne belki de 3 güne anca yeter o yonca da, az bir şey kaldı yoncamız. Şöyle saman torbalarımı hep oraya hazırladım. Patates doğradım. İneklerimize yesinler diye. Onu da oraya koydum güneşe. Ondan sonracığıma ineklerimizi suladım. Altılarını temizledim. Samanlarımı bastım. Samanlıktan kötü saman bastım. Altılarını kurulamaya. Bidonumuzu yıkadım. El arabamızı yıkadım. Şuraya koydum. Şuralarımızı hep süpürdüm boydan başa. Ahırın önüne kadar süpürdüm. Buradaki pasakları hep aldım, topladım. Tertemiz oldu vallahi. Şimdi iyi içime sindi, artık evime girebilirim. Bugün enerjimizin şeysini takacaklardı. Parçasını dün hatta size söylemiştim hani kötü haber değil. Çünkü enerjimiz yine patladı. Daha getirip de takmadılar. Şöyle soba kovalarımı doldurdum. 4 tane kova, birinde içeride yanıyor. Onu da doldurdum. 2 torba da odun getirdim yine her zamanki gibi. Akşamının hava bayağı soğumuş. Ben sırtımda kazağıyla telledim bayağı. Çünkü üşüyorum diye kazak giydiydim. Ceketli kazak. O da beni sırtımı telletti. İnşallah hastaneye olmam vallahi böyle sevgili takipçilerim. Bugün hava iyi gibi de kötü gibi de bilmiyorum artık. Kostüler de şu yoncamızın içini tüketip bitiriyorlar maşallah maşallah. İyi kostülermiş. Yonca sudan çıktı mı böyle her tarafa depmeye başlıyor bu köstebekler. Yonca da daha çok oluyor tabii ki. <clears throat> Sobamızı yaktım, içeriye girdim, hemen bir çay demledim. Soğuk hem üşüdüm hem de ta kahvaltıyla duruyorum çayı. Sabah kaçıydı vallahi yaptığımız 9'uydu. Kaan'la birlikte erkenden kahvaltımızı yaptık o işe giderken. Ben de şimdiye kadar zaten çıkamadım yukarıya. Böyle işte canlar, bugün de günümüz böyle geçti. Ahırda geçti, hayvanlarla geçti. Samanla geçti derken ama ev temizliği yapmadım bugün. Allah razı olsun tekrardan çocuklarımdan temizlediler. Bana hiç iş koymadılar. Tabi bugünlük, ondan sonra yarın yine devam edecek aynı işimizin başında. Yarın da evlerimi temizlerim belki bakım.
Evlerim temiz de yani. Yine de perdelerimi makineye atmayı düşünüyorum da. Bilmiyorum artık sobamız çırpılacak. Sobayı çırpınacak mı atarım. Şimdik mi atarım bilmiyorum. Kaan'ın bir gün boş olduğu gün sobamızı çırparık. Daha pek dolmamış. Dün çocuklar çırpacaktı aslında. Ama çok dolu değildi. Onlara da hem şey etmek istemedim. Kıyamadım ikisine de. Zaten hiç boş durmuyorlar. Bir de dedim sobayla uğraşmasınlar. Neyse evimize doğru bir girelim. Ben üşüdüm vallahi. Soğuk. Akşamın soğuğu çökmüş. Evet, karanlıkta kaldık. Şöyle çayımı demledim. Vallahi çay içeceğim. Çay molası. Hiç yaptığım iş değildi ama bugün hem canım çay istedi hem de soğukta üşüdüm. O ayağımın üstüne de oturdum mu canım gidiyor. Nasıl ağrıyor. Vallahi kılıç yarası kesildi bu ayakta. Şöyle iki kaşık etiyorum. Şu bardağın güzelliğini gördünüz mü? Çayın güzelliği ayrı da bardağın güzelliği de bir başka. Vallahi bu bardağı Fatoşgül hediye ettiydi bana, Allah razı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi köşeli köşeli. Altlarının köşeleri var şöyle. Bunlardan bir tane Cansu'ma hediye ettilerdi. Bir tane Emoş'uma, bir bana. Üçümüze de aldıydı, Allah razı olsun. Keselerine bereket versin Rabbim. Çok güzel. Öyle buyurun gelin çay içelim. Vallahi çay da soğuk havada güzel gidiyor. Evim barım şöyle tertemiz duruyor hala. Hiç batıran olmadı. Çünkü ben eve daha yeni çıktım. Zaten dün çocuklar da öyle bir batırmadılar. Hep dışarıda oynadılar. Yükselen Ömer, yani Yusuf. Öbür küçükler de batırmadılar yazık. Yiyecekleri zaman sofra seriyor anneleri onların ikisinin de. Sofrayla siniyle yiyor, hiç yok, topluyor geri tekrardan. Vallahi hiç batırmıyorlar. Temiz çocuklar. Hepsi öyle birbirinden temiz inanın. Böyle işte. Güğümlerimi de şöyle doldurdum koydum sobamın üstüne. Çünkü onlarla akşam birini ahıra götüreceğim yine. Biriyle de Kaan banyo yapıyor. İşten geldi mi? Birisini de ahıra şey yıkamaya götürüyorum. Makine yıkamaya götürüyorum illaki. O yüzden ikisini de doldurdum koydum. Enerji olmadığı için suyumuz ısınmıyor. Enerjinin şamandıra mıymış neymiş onu söktüler gittiler. Akşam hatta onu yapıştırmışlar. Delinmiş o. Kaan bugün daha anne dedi. Bilmiyorum, bugün akşamüstü gelecekler sözde. İnşallah gelirler daha bir an önce. Çünkü sobanın üstünde sıcak su sürekli oluyor olmuyor. Hem de buradan götürmesi bulaşığa yalaşığa zor oluyor. <clears throat> En azından orada musluklarımızdan aktığı için bulaşığımızı şeyimizi yıkıyor tertemiz. Makineye de oradan doldurup gidiyorum çok zaman süt makinesini yıkamaya. Sabahlarını burada su soğuyor, buz gibi oluyor. Enerjiden doldurup gidiyorum. İnşallah bir an önce yaparlar getirirler de ben de rahat ederim.
İn yok, cin yok. Vallahi evin içi sessiz, sakin. Bu ortam hiç güzel olmuyor. Hani dün çok kalabalıktık, şenlikliydik ya. Böyle iyi oluyor kalabalıkta. Çoluğuna, çocuğuna, duruna, vuruna vakit geçiyor. Ama hinci hiç kimse yok. Kime dur diyeceksin, kime vur diyeceksin. Vallahi hiç iyi olmuyor. Ama yapacak hiçbir şey yok. Herkesin evi var, mecbur gidecekler. Onlar gelecekleri zaman tekrardan ipine çekecek Allah nasip ederse inşallah. Şöyle çayımı da soğumadan bir yudum alın bakın. Çok güzel.